Selamünaleyküm. Günümüz, ömrümüz hayırlı olsun. Bugünkü konumuz teknolojiyi bilinçli kullanmak. Tanımını, sebep ve önlem yollarını konuşacağız. Bunların yanı sıra hayatımızda nereden neleri çalıyoruz, bilinçsiz kullanım ile kendi ellerimizle neye sürüklendiğimizi görmeye çalışalım. Teknolojinin ilk kullanım amaçlarından birisi iletişimi hızlı ve güvenli bir şekilde sürdürmek. Ancak günümüzde çoğu birey için yerinde ve yeterince kullanamamaktan dolayı iletişime duvar olmuş vaziyette. yediden yetmişe herkesin elinde bir teknolojik alet bulunuyor. Her aradığımızı, aklımıza gelen her şeyi sanal ortamda aratıyoruz, Google'a soruyoruz. Örnek verelim, hava durumu öğrenmek istiyor mesela bir kimse. Haberleri beklemiyor, televizyondan öğrenmiyor hiç kimse. Saniyeler içinde teknolojik ağlardan her türlü bilgiye ulaşılabiliyor. İnanılmaz bir bilgi kirliliğinden söz edebiliriz. İnsanlar her şeye, her bilgiye, her mekana ulaşabiliyorlar. Peki neye ulaşamıyorlar, neyi bulamıyorlar? Sevgiyi bulamıyorlar, dostluğu, muhabbeti bu teknolojik aygıtlarda bulamıyorlar. Ve zamanla sevgisiz, duygusal çöküntüye uğramış bireyler oluşuyor. Evet, bağımlılığın tanımı neydi ona bakalım. İnsanların bir şeye bağımlı olması, onsuz yaşayamaması, onsuz olduğunda aşırı mutsuz olması. Teknoloji bağımlılığında kişi iradesini kaybeder, kendini denetleyemez ve onsuz bir yaşam sürememeye başlar. Eğer devamlı bilgisayar oyunu oynamak istiyorsa bir kimse, oyun oynamadığı zamanlarda aklı hep oyunlarda kalıyorsa, bu oyunlar yüzünden uykusuz kalıyorsa, derslerine çalışmıyor, başarısı düşüyorsa, bilgisayar, tablet ve benzeri bunların başındayken zamanın nasıl geçtiğini fark etmiyorsa, yine bu teknolojik aletler yüzünden arkadaşlarından, ailesinden uzak kalıyor, bunlarla arası bozuluyorsa, yemeklerini bile yerken bunların başında yemek istiyorsa, evet o bir teknoloji bağımlısıdır. Peki nasıl bağımlı hale geliniyor? Buna bakalım. Öncelikle merakla başlıyor, merak ediyor, bir uygulama duyuyor veya arkadaşlarından bir öneri tavsiye alıyor. O da oynamaya başlıyor. Arkadaş ortamı burada çok etkili. Onların muhabbetlerine girmek, onlara dahil olabilmek için indiren, oynayan çok öğrenci, çok insan oluyor. Ardından da bağımlı kullanım dediğimiz ben onsuz yapamam noktasına geliniyor.
Bağımlı olduğunda artık ondan ayrı kalmak istemiyorlar. Ayrı kaldıklarında mutlu olamıyorlar. Dışarı çıkmak, gezmek yerine hep bilgisayarla, bu bağımlı oldukları iştigallerle vakit geçirmek istiyorlar. Ne zararı var peki? Beyni tembelleşir. Çok oturdukları için kemikleri güçlü olmaz. Dikkatini toplaması zorlaşır. Ödev ve işlerini yaparken aklına hep bu oyunlar, bu tablete, sosyal ağları gelir. Arkadaşlık kurma şansları azalır ve arkadaşlığı sürdürme kabiliyetleri de azalır. Peki teknoloji bağımlısı olmamak için neler yapabiliriz? Tamam, bu bizde olabilir, bizim çocuklarımızda olabilir. Çoğu insanda da şu anda mevcut. Biz neler yapabiliriz, neler yapmalıyız? Ekran başında geçirdiğiniz süreyi azaltın. Okul zamanında normalde biz hafta içi pek tavsiye etmiyoruz. Hafta sonu oynamalarını daha doğru buluyoruz. Ama şu anda hep evde oldukları için bir düzen getirebiliriz. Mesela çocuğumuzun yaşı çarpı on dakika. Normalde ilk iki yıl, ilk üç yıl beyaz ekranla tanışmalarını istemiyoruz. Ardından da çarpı on dakika şeklinde düzenlenebilir. Diyelim ki çocuğumuzun yarım saatlik vakti var. Verirken alarm kurabiliriz. Yarım saat oynayabilirsin. Alarm çaldığında da elindeki teknolojik aygıtı bana iade edeceksin şeklinde ifade ederek ucu açık ve pazarlığa meydan bırakmayacak bir düzenleme sağlayabiliriz. Bu tarz yapılandırılmış süreçlerden genelde çok daha faydalı sonuçlar alıyoruz. Tuvalet eğitimlerinde de yine aynı şekilde bu alarm kurmayı ben genelde tavsiye ediyorum. Sözel sormalardan, ifadelerdense daha kesin sonuç sağlayabiliyor. Teknoloji kullanımıyla ilgili kendimize hedefler belirleyelim. Amaçsız, başı sonu olmayan bir kullanıma kendimizi kaptırmamış oluruz. Hayatımızdan bir bağımlılık çıkartıyorsak eğer, yerini başka bir alternatifle doldurmamız lazım. İnsan doğası boşluk kabul etmiyor. Bilgisayar oyunlarının yerine hangi oyunları oynayabiliriz? Aktif bir şekilde oyun, diyalog, spor, bunlara vakit ayırmak gerekiyor. Basit egzersizler ailece yapılabilir. Böyle hareketli aktiviteler çocukların hoşlarına gidiyor. Ailece oynanabilecek çok keyifli oyunlar var. Kutu oyunları var. Dedektif oyunları şu an sık oynanılanlardan. Kelime oyunları yaşa göre uyarlanabilir. Hep birlikte oynanılabilir. Bizim çocuğumuzun, çocukluğumuzun oyunlarından körebe oynanılabilir. Bunu ben çok tavsiye ediyorum danışanlara, ailelere. Ve çok olumlu dönütler alıyorum. Anne babalar dahi çok keyifli vakit geçirdiklerini söylüyorlar. Gerçekten de eğlenceli oluyor. Ben de ailemle deniyorum çünkü bunları. Bizlerin de aktif olmaya, harekete, oyuna, gülmeye, iletişime ihtiyacımız var.
Kaliteli geçirilen zaman dilimleri arttıkça bizlerin de çocuklarımızın da teknolojik aygıtlara isteği ve ihtiyacı azalacak. Boşluk hissi, iletişim ihtiyacı bizler tarafından karşılanmıyor ise çok rahat bunları karşılayacak sayısız YouTuber, fenomen, oyun, sosyal ağlar mevcut. Bu bir kısır döngü esasen. Karşılanamayan ihtiyaçlar arttıkça daha fazla bağımlı kullanım. Bağımlı kullanım arttıkça daha fazla boşluk ve yalnızlık hissi. Gitgide hatta intiharla bile sonuçlanabilecek tablolar meydana çıkabiliyor. Çocuklarımız kimi seviyor, kimi izliyor, kimin gibi olmak istiyorlar? Örnek aldıkları fenomenler ya uyuşturucu bağımlısı, ya alkolik, ya ahlaken çökmüş kişilikler. O cafcaflı rengarenk sunulan ekranın ardında o karanlığı, o mutsuzluğu çocuklar algılayabilmekten uzaklar. Bunları çocuklarımızla konuşabilmeliyiz. Muhabbet havasında yaklaşabiliriz. Çünkü eleştirdiğimizde bunu izleme, bu izlediğinde ne böyle gibi söylemlerde bulunduğumuzda çocuklar bunu saldırı olarak algılayabiliyorlar. Muhabbet ederken sence neden bu kişileri izlemek istiyor gençler? Ne buluyorlar sence? Gibi sıcak, samimi bir şekilde konuşulabilir. Böylece çocuk da savunmaya geçmek veya saldırmak yerine düşünmeye sevk edilmiş olunabilir. Şu anda günlük işlerimiz, çocukların okulları hep sanal ortamlar üzerinden devam ediyor. Eğitim ve faydalı kullanımı, evet onu teşvik edebiliriz ama bunun dışında geçirilen süre denetlenmeli. Çünkü zamanla diyaloglar ölmeye başlıyor. Çocukların kelime dağarcıkları gitgide zayıflıyor. Çok yaygın olan emoji kullanımı duyguları ifade etme acizliği getiriyor. Emoji kullanmadan sevindiğini, üzüldüğünü kelimelere dökerek anlatamıyor. Gelin hep birlikte bunu da deneyelim. En az bir hafta emoji kullanmayalım. Birçoğumuzun başlangıçta zorlanacağını düşünüyorum. Ancak bunu sürdürebilirsek duygu ve düşüncelerimizi daha anlamlı ifade edebileceğiz. Sosyal medya grupları var çoğunluğumuzun. Bunlardaki aktif konuşmalar, sürekli gelen bildirimler. Başta böyle olumlu, hoş gibi görünse de bir zaman sonra bizim anda olmamızı imkansız hale getirmeye başlıyor. Okul grupları, eğitim grupları, aile, arkadaş grupları, çok sayıda grup, çok sayıda bildirim, çok uzun vakit harcanabiliyor. Sufi anın çocuğudur diye bir söz var. İçinde bulunduğumuz anı yaşayalım. Yüz yüze iletişimi, diyaloğu anda kalarak da sürdürmeye gayret edelim. En etkili iletişim gözlerine bakarak, dokunarak yapılan iletişim. Söylediklerimiz yüzde otuz etkilerken beden dilimiz, ses tonumuz, yüzümüzdeki bir tebessüm, bunlar yüzde yetmiş etkiliyor.
Bir bağımlılık söz konusuysa çocuklarda biz önce anneye bakıyoruz. Önce anneye bakmamız gerekiyor. Oyun ve sosyal medya bağımlılığı şu anda çocuk problemi olmaktan çıkmış halde. Yetişkin bireylerde de son derece ciddi bir bağımlılık oranı var. Anne ve baba teknolojiyi nasıl kullanıyor? Çocuğu eleştirmeden önce anne kendisini hesaba çekmeli. Anne doğru kullanmayı öğrenmiş ve çocuğuna da öğretebilmiş mi? Anne de kendisi önem sırası yapmalı. Önce sorumluluklarını yerine getirmeli. Güne başladı, çocuğuyla ilgilenmeli, yemeğini, evinin işini, kişisel bakımını yapmalı. Ardından teknoloji kullanımına geçmeli. Burada da yine önem sırasına göre dizmeli. Kendimize hedef koyabiliriz. Her gün en az on tane hadis-i şerif okuyalım. Bunu hep birlikte deneyelim, yapalım. Mutlaka üç beş tane de olsa ayeti kerime okuyalım. Telefonu her elimize aldığımızda önce hadis-i şerif okumadan başka yerlere girmeyelim. Boş görüntülere bakmak, gereksiz videolara bakmak bizim ruh sağlığımızı son derece olumsuz etkiliyor. Gerçekten insanların psikolojilerini bozuyor. Küçük yaşlarda çocuklarda etkileri bariz bir şekilde belli olmayabiliyor. Bunları okul döneminde biz çok sık görüyoruz. Sınıf öğretmenlerinden çokça yönlendirme geliyor. Çocuk derste sakince oturuyor, evet dinliyor görünüyor ama anlatılanları algılayamıyor. Çocuk alışmış saniyede onlarca uyaran almaya, sayfaları kaydırıp akıp giden içeriklere çok alışmış ve durağan bir anlatımla karşılaştığında, durağan da değil aslında normal bir anlatım, algılamakta zorlanıyorlar. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, öğrenme güçlükleri sıkça karşımıza çıkıyor. Çağımızın en büyük hastalıklarından biri. Kolay olan çocuğun eline telefonu, tableti vermek. Bizim de telefonumuzu alıp kumandayı alıp köşeye çekilmek. Külfet gibi gelebiliyor bazen annelere. Onların da kendilerince ihtiyaçları, istekleri olabiliyor. Allah rızası için onları ahlaklı, faydalı bireyler olarak yetiştirmeye çalışmak, ilgilenmek, güler yüzle sohbet etmek, Allah için yapıldığında çocuğumuzla evimizde ilgilenmemiz de ibadet hükmünde. Zor olan bunlar olmadan, teknolojik aletler olmadan, problemlerden kaçmadan, zihnimizi bunlarla uyuşturup derdi, kederi bastırmadan mücadele edebilmek. Sevmek. Sevmek şifadır. Tüm psikolojik rahatsızlıklar, tüm travmalar sevgiyle iyileşebiliyorlar. Sevmek ve iletişim. İki güçlü silahımız var elimizde. Sözlerime son verirken Hazreti Hüseyin Efendimizin bir sözünü aktarmak istiyorum. Hayat sevmek ve mücadele etmektir. Bizler de rüzgarın önünde savrulan yaprak değil, bu mücadelede dimdik gayret edenlerden olalım inşallah. Haklarınızı helal edin. Sürçülisan ettiysek affola. Rabbim inşallah nice hayırlarda buluştursun. Allah'a emanet olun.